Gel. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. İki gündür yoktu. Gel. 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 Tamam tamam. Bebekler nerede? Ha daha orada bak. <laughs> Şöyle eşekler. Dur onları da mama götüreyim. Gördünüz mü? <clears throat> Gel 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 gel. Arabanın gölgesinde yatıyorlar. Gel. Çok arı var bu ara ya. Bebeklerine gidelim biz. Tüh. Bismillah. Ee, oraya yürüyerek de gidebilirim de arkadaşlar. Yani köyde şey yapıyorlar zaten, sıkıntı yapıyorlar. Anladınız mı?
Bebeklerine götürmek için. Ama annem iki tane biliyordum. Dört tane görünüyor. Hmm. Götürmek istedi de götüremedi. Ama burada olduğunu öğrendiğimiz iyi oldu. Bak şey, hmm, bebekleri toparlamış. Anladın mı? Gel. Gel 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 gel. Abo ne olmuş biliyor musun? Emin değilim ama buraya çıkartmış. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Gel gel. Ya ananız yediğini çıkarıyor bak. Geri oraya gidiyor. Ya ananız sizin için neler yapıyor. Vay anasına vay lan. Vay anasına vay lan. Götüremedi. Ağzındakini buraya atmış. Bak geri oraya gidiyor. Gördünüz mü? Ee, ben bunların ağzını bükmüyorum arkadaşlar. Kesinlikle sizler bükün. Ben direkt şeye verdiğim için e, arabadan hiç indirmiyorum. Ee, geri dönüşünce abilere veriyorum çöplerde. Çöp toplayın ki onlar satsın çocuklarına rızık götürsün diye. Hı. Bebekler de kendine gelmiş, fark ettiniz mi? Ama biz iki gündür anneyi görmüyorduk. Buradaymış. Ee, biz az daha ileride. İlk gördüğümüz yerde çok aradım ben. İki gün. Oraya mama bırakıyordum ben. Ama şey, başka canlar da vardı. Onlar da iyi olabilir, bilemiyorum.